Gününe kadar kullanabiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Eğer Cuma gününe kadar bu sistemi satın alırsanız ömür boyu kullanım olarak yeni eklenecek her şeye de sahip oluyorsunuz. Örnek veriyorum, iki bin yirmi iki yılında ömür boyu kullanım satın alan, e, kullanıcılarımız da bu sisteme herhangi bir para vermeden ücretsiz alabiliyor. Ve şu anda kampanyamızda üç dört kişinin yiyebileceği bir öğle yemeği parasına yaklaşık yirmi tane sistem, yapay zeka sistemi dahil güvenle satın alıp sizler de kullanabilirsiniz sevgili dostlar. Dediğim gibi satın almak için de açıklama kısmında et Kerem Jones diye kendi Telegram şahsi kullanıcı adım var. Oradan bana mesaj atabilirsiniz. Hiçbir problem yok. Ki zaten çıkarttığı paraları görüyorsunuz botun. Yani, e, iki günde üç günde bu performansta giderse tabii ki yani gü-, rahatlıkla verdiğiniz parayı, e, güvenli geri alabilirsiniz. Şunu da söyleyeyim. Bu sistemi dün de gösterdim ben bütün grafiklerde. Her grafikte aynı başarı diye bir şey yok. Bakın mesela zarar ettiği grafikler de var. Yani bunların da bilincinde olmanız gerekiyor. Bu sistem tabii ki de yüzde yüz sizlere para kazandıracak, her girdiği işlemde para kazandıracak diye bir durum yok. Biz burada tabii ki kendi yapmış olduğumuz ayarlamalara göre, çünkü ben şu an genel bir ayar girdim. Coin'e göre bir ayar girmedim. Bu genel ayarlara göre elimden geldiğince güzel coin'lerde işlem yapmaya çalışıyorum. Ha, Doge'da örnek veriyorum zarar vermiştir. Buradan ayarları düzelterek Dogecoin'de de karlı ayarları girip rahatlıkla botunuzu kurabilirsiniz sizler de. Bilginiz olsun. Bu husus önemli. Şimdi sevgili dostlar, Wunderbit tarafında bot nasıl kuruluyor? Ondan çok kısa bahsetmek istiyorum. Geçmeden önce şunu söyleyeyim. Bir dakika